Evet arkadaşlar, bugün sizinle video maker, yani video montajlayıcı nasıl çekilir onu göstereceğim. Ben de çok iyi bilmiyorum. Yani kaba taslak bir şey yapmaya çalışacağım. Tabii benim çoğu en son attığım video İbo'yla Zula Mobil videosu. Yani montajlanmış bir video. İlk önce Video Maker'a giriyorsunuz. Açıklamaya yazacağım adını arkadaşlar. Video Maker'a giriyorsunuz. Tabii ben demin şey yaptım arkadaşlar. Bir video çektim size göstermek için. Mesela bu arkadaşlar. Şimdi ben bir görüntümü kapatsam. Evet arkadaşlar, şimdi bir dinleyelim mesela. İlk önce sorun olmuş mu onu dinleyin. Evet arkadaşlar, bitti işte. Şimdi mesela ilk başta beğenmediğiniz bir yer oldu. Kırpmaya geliyorsunuz. Kırpma demek işte mesela şu kadarını kırpıyorsun, yani kesiyorsun falan. Kopartıyorsun, ediyorsun, anladınız. Mesela böyle yapıyorsunuz, sonra şuradaki ok işaretine basıyorsunuz. Ben basmayacağım. Siz yaparsınız çünkü işte basmayacağım. Kes de böyle mesela şu kadarını ve şunu kesiyorsun. Aradaki şu boşluk olan yer, hani toplam sıfır, iki nokta sıfır üç, bir nokta altının aşağısındaki beyaz yer, aydınlık olmayan yer kalan. Şu kırmızının içindeki mesafe silinen, kesilen yer. Böyle, böyle size gösterebilirim mesela arkadaşlar. Basalım. Arkadaşlar bakın şurada şu iyi bakın aşağıya hareket ettirdiğim yere. Bakın şurada bir boşluk var. Burası işte kırp. Yani bölüyorsun. Müzik var. Arkadaşlar buradan kendi müziğini yapabilirsiniz. İsterseniz buradan mesela bunu yapalım mesela. İşte böyle. Sonra filtre var. Filtre hani fotoğraf çekilirken böyle ekranı değiştiriyorsunuz ya, onun gibi böyle tonunu değiştiriyorsun. Ayarlama ışıklı, aydınlıklı, aydınlık yani. Sonra bir dakika filtreyi silebilir miyim ki? Nasıl yapacağımı bilmiyorum ya.
Neyse arkadaşlar böyle dursun. Sonra efekt şu arkadaşlar. Mesela şöyle ekranı bulanıklık yapıyorsunuz. İsterseniz böyle, isterseniz böyle. İşte böyle sırasıyla gidiyor. Yeşil yeşil. Böyle falan. Ama arkadaşlar şimdi yapamam çünkü bazıları paralı. Sonra arkadaşlar bir yere yazı yazacaksınız. Metine giriyorsunuz. Mesela abone olun yazıyorsunuz. Sonra ekrana aşağı iniyorsunuz. Sonra buraya basıyorsunuz. Şunu böyle mesela arkadaşlar istediğiniz yere şu alta koydunuz. Okey basıyorsunuz. Rengini ayarlayabiliyorsunuz tabi. Şuradan böyle bir şu anlık kırmızı yapalım mesela. Böyle arkadaşlar. Sonra istediğiniz yere yapıp böyle bırakabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle abone ol, ay like butonunu nasıl koyuyorsunuz deseydim. Tabi bu gerçekte böyle konulmuyor. Ben böyle yapıyorum. O kadar uğraşmama gerek yok yani. Şuradan direkt like butonu alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Okey. Altına like atın diyorsunuz işte öyle. Sonra altına yazarsınız, bir şeyler yaparsınız. Çıkartmada işte benim yaptığım ya, buradan kedi köpek koyabilirsiniz. Sonra arka planda arkadaşlar şöyle renk diyelim, mesela oran da var. Oranı ben bilmiyorum. Renk şöyle arka plan yapabilirsiniz. Mesela lacivert, mor falan gibi. Mavi, yeşil, kahverengi gibi. Sonra mesela şuradan like atın, abone olun. Kayıtı deneyelim sizlerle. Evet arkadaşlar buradan araya koyabiliyorsunuz. Ben şu an video çektiğim için yapamam. Hacim video sesi, video şeyi falan. Ters çevir böyle arkadaşlar. Yani mesela İbrahim ile Zula sol taraftan başlıyor. Burada sağ taraftan ile. Kesip ekranı kesiyorsunuz böyle böyle. Bu kadar arkadaşlar. Sonra kaydete basıp indiriliyor. Nerede paylaşacaksınız paylaşın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle videonun devamı gelmesi için like atıp ve abone olmayı unutmayın.